Evet hanımlar, beyler, bugünkü yemeğimizin ismi tahmininiz var mı? Kıymalı börek. İsteyen peynirli de yapabilir. İstiyorsanız yanında peynir, zeytin de yiyebilirsiniz. Ustamız bugün haber vermemiş ama güzel bir ikram olarak gösteriyoruz. Fırınımız da birazdan hazır olacak ve ocağa girecek. on beş yirmi dakika bilemediniz. O pişmesine bağlı. Pişen tarafı çevire çevire pişireceğiniz. En sonunda tam kıvamına geldiğinde yiyeceksiniz. Hepinize afiyet bal şeker olsun diyorum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız bizlere yorumlarda belirtin. Biz de sizler için güzel güzel efsane yemeklerle karşınızda olalım. Sizlere şimdilik Allah'a emanet olun. Bu videoyla beraber videomuzu sonlandırıyoruz. Yanında çay da içebilirsiniz. Sıkıntı yok. Eş, dost, akraba çağırın. Güzel güzel afiyetle yiyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.